Gidişi?
Şimdi bütçede e, altı yüz milyar diye yılın hani bir ara tahmin edilen açık bir buçuk trilyona doğru gidiyor. Dolayısıyla onun bir finansman ihtiyacı olduğu için işte geçmiş programlarda da konuştuk. Yani seçimin ardından düzenlemelerin girmesi bekleniyordu. Şimdi bu haliyle bakınca vergi düzenlemelerine yenileri eklenebilir mi, yeni kaynak yaratmak olabilir mi, bu yeterli olabilir mi derse şöyle çok kaba olarak biraz daha tedbire ihtiyaç var gibi görünüyor. Bilmiyorum, diğer arkadaşlar da aşağı yukarı aynı fikirdedir. Yani burada bitmez bu. Bunun ardından başka önlemler de gelir. Bir kaynak ihtiyacı var. Bu K K M'ye ilişkin olarak da Hakan'ın dediği gibi yani T L'den dönüşümlü yerine dövizden dönüşümlü devam edecek ama burada gördüğüm kadarıyla hazine üzerinde ciddi bir yük birikmeye başladı. Hazine üzerindeki yük alınarak Merkez Bankası'na devrediliyor. Yani hazine bu yükü piyasadan borçlanarak finanse etmesin, Merkez Bankası para basarak finanse etsin. Borçlanma mı, para basma mı? Bizim tercihimiz bu. Burada para basmadan yana, çünkü Merkez Bankası bu yükü bir şekilde karşılamak zorunda. Elinde banknot matbaası olan bir kurum para basar. Dolayısıyla bu para artışında, evet.
Tercümesi bu.
Şimdi e, yılın geri kalanında dolayısıyla biz yeni kaynak önlemlerini e, tartışıyor olacağız. Burada gecikme faizlerine ilişkin işte artırılsın e, gibi çeşitli öneriler de var. Bunlar da değerlendirilebilir. İlla bazıları torba kanun gerekmeyen düzenlemelerle olacak e, tedbirler var biliyorsun. Onlar olabilir. E, bu şimdi kanun düzenlemesi gerekenler bunun içine katıldı. E, yılın ikinci yarısında başka ne konuşuruz? İşte bugün az önce senin bahsettiğin gibi de bir enflasyon rakamı var. Bugün enflasyon rakamı açıklandı. Şimdi e, rakama şöyle baktığımız zaman e, yıllık enflasyon yani haziran ayında bir önceki aya göre bir nokta üç puan düşmüş. Gayet güzel. yüzde otuz sekiz yirmi bir olmuş, otuz dokuz küsürdü. Ama bu tabloya bakınca yanıltıcı. Yani bu otuz sekiz nokta yirmi bir çok ciddi bir enflasyon ve Türkiye çok ciddi bir enflasyon sorunuyla karşı karşıya. Ben bunu bugün böyle yarın için yazı yazarken biraz böyle iklim değişikliği olarak e, düşündüm. Hani küresel iklim değişikliği gezegenle ilgili değil de ekonomide iklim değişikliği. O da şöyle oluyor. Türkiye'de haziran ayı enflasyon rakamları genelde çok iyi rakamlardır. iki bin beş yılından bu yana enflasyon rakamları Merkez Bankası'nın sitesinde var. Ben böyle sırf haziran aylarını çıkarttım ve bunlarda şöyle bakarak çeşitli hesaplar yaptım. Şimdi e, bu rakamlar bize gösteriyor ki iki bin on sekiz yılından sonra ekonomide iklim bozulmuş. Enflasyon bir üst platoya çıkmaya başlamış iki bin on sekiz. Yani orada rakamlarda görüyoruz. iki bin on sekiz yılına kadar, yani hatta iki bin on iki yılına kadar bakarsak mesela sekiz yıl, iki bin beş, iki bin on iki sekiz yıl var. Bunun beş yılında aylık enflasyon eksi çıkmış. iki bin beş ile iki bin on yedi arasındaki enflasyon oranı ise ortalama e, binde bir e, nokta, e, binde on üç diyelim o civarda.
Yani çok düşük bir artış var. O dönemde <laughs> sıfıra çok yakın çıkıyor Haziran enflasyonları ya da eksi çıkıyor. Ama gel gör ki son altı aya baktığımız, altı yıla baktığımız zaman işte geçen sene dört nokta doksan beşmiş, aşağı yukarı beş, bu sene aşağı yukarı yüzde dörtlük bir artış var. Muazzam bir artış. Yani bir zaman bunlar yıllık enflasyonda. Bu altı yılın yani iki bin on sekizden bu yanaki altı Haziran'ın ortalaması da yüzde iki nokta elli sekiz. Ha, dolayısıyla bizim yani enflasyonda artık kabul etmemiz lazım ki iki bin on sekizden sonra biz bu işi ihmal etmişiz. E, fiyat istikrarını arka plana koymuşuz ve e, enflasyonun ayrı bir platoya çıkmasına göz yummuşuz. Şimdi görünüm nasıl? Görünüm iç açıcı değil. Bunu sadece biz demiyoruz, Merkez Bankası söylüyor. Merkez Bankası'nın Haziran ayı Para Politikası Kurulu açıklamasına bakıldığı zaman orada diyor ki yakın döneme ilişkin göstergeler diyor enflasyonun ana, ana eğiliminde, ana trendinde yükselişe işaret etmektedir. Yani dolayısıyla ana eğilim yukarı doğru. Bu ayki açıklanan rakamlarda rakamlara girmiyorum ama çekirdek enflasyon rakamları da onu gösteriyor. Dolayısıyla orada bir yükselen bir trend var yani şu anda. E, yurt içi talep güçlü, kur olumsuz etkiliyor ve Merkez Bankası'nın sık sık vurguladığı bir hizmet enflasyonunda oluşan bir ciddi katılık var. Yani bu üç faktör ağırlıklı olmak üzere enflasyonun yönü yukarı doğru. E, artı iç talep kaynaklı güçlü seyir sürüyor hala çünkü rakamlar onu gösteriyor. Daha hala ekonomide e, soğuma yok. O küresel ısınma gibi ekonomideki ısınma da devam ediyor. Dolayısıyla bu aslında seçim öncesi dönemde yapılan bir bilinçli tercihti. Yani enflasyon bırakılıp ekonomi ısındırılarak seçim öncesi seçim ekonomisinin şeydi. Şimdi bunun faturasını ödüyoruz bir anlamda. Maliyet tarafına bakalım. Maliyet tarafında da öyle çok rahat değiliz. Geçen yılın ikinci yarısından itibaren gerileyen bir küresel emtia fiyatları var. O Allah'tan şansımıza olan bir gelişme. Artı lojistik fiyatları, uluslararası taşımacılık maliyetleri de yatay seyrediyor. O da gene şansımıza. Ama gel gör ki döviz kurları, iş gücü maliyetleri gibi maliyet kalemleri var. Bunlar üretici fiyatlarını özellikle baskılamaya devam ediyor. Oradan da işte tüketiciye geçiş var. Özellikle bu son dönemdeki Türk lirasındaki zayıflama bu önümüzdeki dönemde hem enerji hem ithal edilen diğer girdi fiyatları üzerinde baskı oluşturacak. Bunu söyleyen de bizzat Merkez Bankası bu tespiti yapan. Merkez Bankası diyor ki o şeyin de aslında önemli bir değerlendirme. Türk lirasına değer kaybı, artan kur oynaklığı, ücretlerde genel yayılan artışlar var. Bunlar yakın dönemde enflasyon üzerinde maliyet yönlü ilave baskı oluşturacak diyor. Merkez Bankası'nın öngörüsü bu. Onun için bizim gördüğümüz manzara kadar şu enflasyona çok iç açıcı değil. Ha, bu tablo diyor ki acil aksiyon alın. Acil aksiyonda da aslında baktığımız zaman dünyada bu işin kitabı belli. Daha sıkı bir parasal duruş, daha sıkı, daha disiplinli bir mali duruş. Şimdi bu vergiler biraz daha belki o mali duruşun, disiplinli mali duruş, sıkı mali duruş yönünde atılan adımlar olarak görülebilir.
Kurumlar vergisinin artırılması. Parasal sıkılaşma başladı ama oradaki tartışma yetmez ama evet tartışması. Yani daha yüksek bir artış yapabilirdi Merkez Bankası. Bu parasal düşüş kesmez, e, sıkılaşma kesmez. Ne yapılır? Kademeli artış devam edecek. Zaten Merkez Bankası bunu diyor. Dolayısıyla daha sıkı para ve daha sıkı maliye politikası yönünde harekete geçilmiş gördüğüm kadarıyla. Bunun dozajı tartışılır. Çünkü sorun çok ciddi ve Merkez Bankası da vurguluyor. Diyor ki fiyat istikrarındaki bozulma hem makroekonomik istikrarı hem de finansal istikrarı tehdit eder diyor. Dolayısıyla bu noktada durum tespiti doğru ama önlem güçlü, dozajı yeterli mi? Orada şüpheler var. Bana göre daha sıkı bir parasal e, sıkılaşma olması gerekirdi İlk para politikası kurulu toplantısında. Bundan sonrakilerde belki telafi edilebilir.
Yani daha yüksek bir, eee, artış olmalıydı diyorsunuz.
Daha yüksek bir artış olabilir. Çünkü ne kadar güçlü başlarsanız o kadar da onu daha önce tartışmıştık. Yani normalde parasal sıkılaşma dönemlerinde sıkılaşmayı önden yüklemeli yapıp ondan sonra bir yer dengeye basıp geri gelmek daha doğru bir yaklaşım olabilir diye düşünmüştüm.
Evet.
Çünkü bu enflasyonun boyutu, çekirdek enflasyon rakamlarına bakıyorsunuz. Böyle güçlü bir enflasyonu durduracak güçlü bir parasal sıkılaşma ve mali sıkılaşma gerekiyor. Bir yandan da önümüzde sekiz ay, dokuz ay sonra seçim var. Seçime yakın bu işi bitirme hevesinde olabilir hükümet. Bir yandan da böyle bir soru işareti var.
Evet, ne kadarlık bir sürece yayılmış oluyor gerçeklere dönüş? Eee, herkesin merak ettiği mesela enflasyonda gerçek rakamlara ne zaman ulaşacağız? Bir de hedefi artık bir, eee, tarafa bıraktık. Yani yüzde beşlik bir enflasyon hedefi var ama, eee, oraya ulaşamasak bile biz gerçek rakamlara ne zaman ulaşırız diye insanlar merak ediyor.
Daha oturmadı. Yani ücret artışları yeni yapıldı, yeni açıklandı.
Evet.
İşte emekliler, işçi emeklileri yapılacak, onlar yapılacak. O ücret artışlarının hepsinin biliyorsunuz yani enflasyon etkisi vardır.
<unintelligible>
Yapılmamalı demiyorum çünkü ücretli kesim çok ciddi reel kayıplara uğradı. Onların kayıplarının telafi edilmesi gerekiyor. Ama bir yandan da bu ücret artışlarının enflasyon üzerindeki kaçınılmaz bir etkisi var. Şimdi onları da önümüzdeki dönemde göreceğiz.